Dizel motorlu aracınız, özellikle de Ford Powerstroke serisi gibi güçlü bir makine, sabahları çalışmakta zorlanıyor veya hiç çalışmıyorsa, sorunun kaynağı P iki bin iki yüz seksen dört kodu olabilir. Bu kod, enjektör kontrol basıncı sensörü devresi aralık veya performans hatası anlamına gelir. Dizel motorlarda enjektörlerin açılıp kapanması için sadece elektrik yetmez. Aynı zamanda çok yüksek basınçlı motor yağına ihtiyaç vardır. I C P sensörü dediğimiz bu parça, işte o yağ basıncını ölçüp beyne bildirir. Beyin de bu bilgiye göre enjektörleri yönetir. Eğer sensörden gelen voltaj veya direnç beynin beklediği aralığın dışındaysa, beyin ben bu veriye güvenemem der ve motoru korumaya alır. Bu durumda motor ya hiç çalışmaz ya da çok sarsıntılı çalışır. Özellikle altı nokta sıfır litrelik motorlarda bu sensör kronik bir sorundur. Genellikle turbonun arkasında çok sıcak bir bölgede bulunur ve zamanla ısıdan dolayı bozulur. Bazen de sorun sensörde değil, sensörün soketinde olur. Yüksek basınçlı yağ sensörün içinden geçip soketin içine sızar ve pinleri kısa devre yaptırır. Eğer soketi çıkardığınızda içi yağlıysa geçmiş olsun. Hem sensörü hem de soketi değiştirmeniz gerekir. Ayrıca yağ seviyenizin düşük olması veya yağın çok kirli olması da bu sensörün yanlış okumasına neden olabilir. Bu yüzden önce yağ çubuğunu çekip bir kontrol edin. Belki de çözüm sadece bir litre yağ eklemektir.